Biz de senin yaşında olduk be yavrum. Biz de yaşadık böyle acılar. Bak, üç beş yıl sonra bunların hiçbirini hatırlamayacaksın. Gülüp geçeceksin, inan bana.
Hiç sanmıyorum.
Senin gibiler satrançtan anlar mı?
Ya bende daha ne numaralar var Sayar. Bir bilsen.
Ah.
Hayırdır? Niye gülüyorsun?
Sana gülüyorum.
Sebep?
Ne bileyim sana bakıyorum da.
Bakıyorsun da. Ama nereden baktığın önemli. Değil mi? Mesela bana tepeden bakarsan aptal bir adam görürsün.
Hmm.
Aşağıdan bakarsan Tanrı'nı görürsün. Karşımdan bakarsan...
Kendimi görürüm.
Aynen.
Evet. Yazık ya. Yani boş vaktinde bunları ezberliyorsun değil mi?
Yok. Kankamın kız arkadaşını ayartıyorum.
Yazık. Gerçekten yazık. Benden daha iyi olduğunu düşünüyorsun. Hep bir adım önümdesin. Her şeyi seziyorsun.
Düşünmüyorum. Öyle olduğunu biliyorum.
Olay nedir biliyor musun? Sadece önündekine bakıyorsun. Yani bir şeyler oluyor, hemen takip ediyorsun. Ama bir baktın, vezirin uçmuş.
Acaba ben sana ne dedim Sayar? Beraber söyleyelim mi? Ben yaş tahtaya basmam.
Bence, bence bassın.
Şah. Ve mat. Şu an sana nereden bakıyorum biliyor musun? Tepeden bakıyorum. Ve karşımda ne görüyorum biliyor musun? Aptal bir çocuk görüyorum karşımda. Bak, sen gelirken ben dönüyordum. Seni her zaman, her yerde, her şeyde yenerim. Neden biliyor musun? Çünkü ben Kerem Sayer'im.
Eski arkadaşsınız zaten. Baktım Demet Ela ile çok ilgili. Belli ki Ela da Demet'i çok sevmiş. Şöyle bir düşündüm. Gözümün önüne getirdim hani beraber olsalar acaba nasıl olur diye.
Çiçek kimden geldiyse artık dalıp dalıp gidiyorsun.
İnşallah sana da bir gün biri çiçek getirir. Yoksa bu muhabbet hiç bitmeyecek.
Canım ya. Bir de üzülüyor benim için. Benim masamda niye hiç çiçek yok biliyor musun?
Biliyoruz tabii. Sana çiçek mi dayanır? Sende o çene varken bin yıllık bonsai bile kurur kalır.
<laughs> İlkokul bir düzeyindeki bu esprileriniz sona erdiyse benim yapacak çok işim var.
Bu iyice zıvanadan çıktı ha.
Sorma.
Efendim?
Ha Demet, merhaba. Ya kusura bakma rahatsız ettim. Ya akşam müsaitsen seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Tamam. Ee, ben işten çıkınca arayayım mı seni?
Tamam, çok iyi olur.
Tamam, görüşürüz.
Hadi Barış zaten saf salak. Kerem bunun ağzından giriyor, burnundan çıkıyor. Bir şekilde ikna ediyor. Gözüyle görse inanmayacak dangalak.
Sen bir ara bulandırmıştın bu suyu.
Ha de yani oradan pek bir şey çıkmadı. Ama çok daha iyi bir şey buldum. Ben bunların dördünü dizeceğim karşıma. Melis, Barış, Zeynep, Kerem. Enselerinden tutacağım, batıracağım çamura. Sonra Melis'i çıkaracağım, yıkayacağım, paklayacağım, alacağım yanıma. Bu üç dingil var ya, debelenip duracaklar o çamurun içinde. E bunlar debelendikçe daha da batacaklar çamura. Sonra biz ne yapacağız? Yaslanacağız arkamıza, bakacağız.
Sen Melis'e de bayağı takıksın bu aralar ya. E, tabii güzel kız ama.
Sen benim hiç çirkin kızlarla takıldığımı gördün mü? Şimdi beni iyi dinleyin. Operasyona bu akşam başlıyoruz. Önce Kerem'den başlayacağız. Ben o ibneyi iyice köşeye sıkıştıracağım. Tamam, siz de bana yardım edeceksiniz.
Hı hı. Tabii abi. Her zaman.
Güzel.
Keremciğim hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Nasılsın bir heyecanecim?
Ben iyiyim de Barış pek iyi değil. Konuşmuyor da. Sen bir konuşsan yavrum.
Ya sen merak etme, ben onunla konuşurum. Merak etme.
Tamam, tamam.
Can'la konuştunuz değil mi?
Hı?
Her şeyi de söyledi.
Evet.
Özür dilerim.
Dileme.
Bak senin böyle bir şey yapmayacağını biliyorum. Ama o gidip puşta inandım. Yani bile bile kendimi de bok gibi hissediyorum.
Ya saçmalama. Unut gitsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.